Neşelensin hep beraber. Size şarkı söyle. Aa, buraya girmem lazım. Allah'ım lütfen bir hakkım daha varsa bu lobi o zaman ya. Gerçekten bu lobi ya. Bak az önceki lobide 3 kız olduğunu bak milisaniyede nasıl tespit ettim. Ben de buranın adamıyım yani. Bu kim ya? Bu ne yapıyor ya? Bu kim amına koyayım? O kim ya? Aa, arkadaşlar kolay gelsin. Selamlar, merhabalar. Beni lütfen lobiden atmayın. Atmayın. Atmayın.
Niye öyle kendini acındırdın ya?
Beni atmayın. Neden biliyor musun? Emülatör olarak beni tanımlıyorlar şu anda burada. Emülatörüm diye adım çıktı. Bütün lobilerden atılıyorum emülatör olduğum için. Canım da sıkkın.
Evet, emülatörsün.
Evet, emülatörüm belki Furkan. Ben emülatör olabilirim.
Emülatörler zor ya kanki, ondan atıyorlar.
Ama kanka hemen oyuna mı giriyorsunuz? Yani hiç mi muhabbet dönmüyor mu yani buralarda?
Ya muhabbet platformu bura.
Ne platformu burası?
Oyun.
Oyun.
Oyun platformu mu?
Savaşma.
Aynen.
E tamam da hiç mi muhabbet etmeyeceğiz yani? Takım ruhu var mı yok mu onu nasıl anlayacağız aramızda?
Takım. Maç başladıktan sonra.
Takım, aynen yani. Bayılırsın, ondan sonra bakarız ruh var mı?
Furkan sen şu an bu atarı yanında kız var diye mi yapıyorsun yoksa gerçekte de böyle misin? Yoksa kız görünce böyle...
Peki sen niye bu kadar yükseliyorsun?
Gerçekten böyleyim ve
Kız var diye mi yükseliyorsun yoksa erkek olduğu için mi?
kızı ben tanımıyorum.
Yo, ben kız var diye yükselmiyorum. Furkan sadece şu bu korumacı tavrını...
Daha ne o zaman? Tam sana ne? Sana ne?
Yok yok, şunu soruyorum.
Kanka
Furkan burada kız sana artist...
Tam sana ne?
Bak bir şey söyleyeyim mi?
İster oğlum sana ne?
Bu tarz insanlar bu lobilerde işte iki tane kız gördüğü zaman böyle delikanlı oluyorlar.
sen bence yavaştan sözü ya. Sen yavaştan uzaklaş.
Delikanlı.
E Ha, sen delikanlısın, sesini mi yükseltiyorsun?
Ne? Bak sen konuşuyorsun, o konuşamıyor.
Yani şu an
Cevabını sen veriyorsun.
Oğlum sana ne?
bir dakika da
Bak sen bak senin lafını
Sana ne?
bir saniye
kesemiyor biliyor. Senin lafını bile kesemiyor.
Oğlum herkes sen gibi öküz değil
bir dakika da
Abi biraz delikanlı olsun madem.
çünkü.
Atar yapıyor ortaya, madem biraz delikanlı olsun.
Oğlum sana ne? Ne alakası var oğlum? Geri zekalı mısın?
Ha, burada bir tane kız göreyim ama ona şov yapayım.
Bir insan konuşurken diğeri konuşmuyor. Kes de sikerim ben ana.
Şov. Sikerim seni belanı ha. Ne sikerim belanı.
bir dakika
Bekle bekle. Bir şey diyeceğim.
Burada bir şey söyle.
Bir şey
Bekle bekle
Orospu ne
diyeceğim. Dur bekle.
Furkan.
Bir saniye
diyorsun ya?
Sen sus kardeşim.
dur.
bir şey diyebilir miyim?
Sen kız konuşuyor senin yerine.
Sus sus.
Senin söyleyeceklerin 5 katı söyle.
İstek attım istek.
Helal kız sana. Bu Furkan
Sikerim
Lan
salağından.
ben ana.
lan lan mikrofon erkeği.
Sana ne oğlum?
Biz de semt kızıyız.
Ayak titretirim ha.
Kızım sen kime artist yapıyorsun?
Oğlum sen ne anlatıyorsun ya?
Yarrak.
Hayır hayır, ben de semt kızıyım. Gerginlik yaşandı. Kusura bakmayın.